Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Temmuz Perşembe saat 1.30. Erzurum'dayız. Yine dün çok koşturdum. Dün bahsetmiştik. Geçen tabii dündü. Bahsetmiştim. Koştur koştur koştur. Şöyle kapıdan girdik. Şimdi şeyden çıktım. Çifte minareden çıktım ama oraya çekse miydim? Instagram'da koydum fotoğrafları. Fazla bir şey yok ya. Yani medrese kavramını biliyorsunuz zaten. Sağlı sollu derslerin verildiği odacıklar var. Bildiğiniz üzere. Sonunda da ne hatundu ya. <laughs> Ay yazarım şimdi. İnşallah unutmazsam. Onun kümbeti var. Mezarı da zaten kümbetin altında. Saltuklu Sarayı. Buranın yapılış tarihi bilinmiyor. Kimler yaptı bilinmiyor. Kitabesi olmadığı için. Hatta Saltuklu Sarayı diyor bu. Saray mıymış bu? Gördüğünüz gibi. Şu kuleye çıkılıyor. Bu kale size küçük gelebilir. Ama 3 aşamadan oluşuyor. İç kale, onun dışı, bir de dış surlar. Bu iç kale belli zaten. Şöyle bir fotoğraf alalım gene. Koşturmaya gerek yok. Bir daha yolum düşmez dedim. Ya Tamer gideceksin sabah sabah. Dün bahsettim zaten. İzlediyseniz. Yani. Bu dün bahsettim ya size vida kırıldı diye. Artçı tutamağının iki vidasından biri kırılmıştı. Bu dere başı virajlarında sağa yatırmıştım. Onu da anlattım. Herhalde tahmin ediyorum taşa vurdu şey tam orası şeyden kesmiş. Neyse artık mescit bu arada kale, Erzurum Kalesi mescidi açıkmış. Gireriz şimdi içeri. Sabah sabah onunla hemen gittim. Yaptırdım. Kaynak yaptı, söktü. Vidasını aldım iki tane. Dedim ikisini de yenilim. Teklik olmasın. 5'er liradan 10 lira vidalar tuttu. 300 lira da tornacıya verdim. Kaynak yaptı. Çünkü hiç tutulacak yeri yok. Kaynak yapıp söktü. Bir tane vidayı kaynattı oraya. Söktü. Hallettik. İyi oldu. Kafamda bir soru işareti gitti. Şeyde sesten de bahsetmiştim. Ustamı aradım bugün sabah. Müsaitmiş. Hemen sordum. Dedim böyle böyle. Orayı tekrarlamayayım. Benim de aklıma gelmişti, size bahsetmedim ama zincir alabileceğinden. Zincirdir dedi.
Gerçi bir göz kontrolü yaptım. Sadece bir yerde katlı kalmış. Yani düzleşmiyor. Küçük dişliden dönünce düzleşmiyor. Herhalde o vuruyor. Bir tornavidayla kaktıracağım bakayım. Düzeltebildiğim kadar. Ya da biraz yağ damlatayım oraya. Düzeltmeye çalışayım. Çünkü şanzımanda, motorda herhangi bir yerde ses yok. Tekerleklerde vesaire. Geriye zaten fazla bir şey kalmamıştı. Küçük dişliye de baktım, söktüm sabahleyin. Dedim kasnak mı acaba gevşedi? Yok, onda da bir şey yok. Geriye zaten kaldı. Ne? Zincir. Onu da hallettik. Evet, mescide girelim yavaş yavaş. Gerçi öğleni kılmadım ya. Öğleni kılayım mı? Çıkışta kılayım. Şimdi şey kalmasın, yarım kalmasın. Görülüyor mu? Arkadaşlar inşallah görülüyor. Fazla bir süsleme yok. Küçük. Saraydakilerin namaz kılması için diyeceğim ama. Anca. Evet, şu kulede çıkalım. Oradan etrafımıza bakalım. Fazla uzun sürmesin bu video. Pili de bitiyor. Bunu takayım bari. Ya da bunu bitmesi yeter. Yeter. Evet, yarın şehir dışındaki Tortum Şelalesi var. Onun Aziziye Tabyası'na da gitmek istiyorum. Nene Hatun'un koruduğu ve arkadaşların diyelim, Türk milletinin. Tepsi Minare Saat Kulesi. Şerif altında yer alan kitabaya göre Saltuk Emirlerinden Muzaffer Gazi tarafından 1124-1132 tarihlerinde arsa yapılmış. Minare sur duvarları hizasına kadar iki renkli kesme taşla örülü, kaide üzerinde tuğla örgülü silindirik bir gövdeye sahiptir. Gövdenin üst bölümünde geometrik bezemeler bulunmaktadır. Siz baka durun. Şerefeden sonrası yıkılmıştır. Bu bölümü 19. yüzyılda barok tarzı ahşap malzeme ile şerefe eklenti yapılmış ve içine saat yerleştirilmiş. Tepsi minare Karahanlı ve Büyük Selçuklu döneminde minare geleneğinin Anadolu'daki en eski temsilcisi imiş. Birisi drone uçuruyor. Vızırdıyor. Hadi çıkalım. Evet. Süsünü de görelim. Eğilmek zorundasınız. Saygıyla eğiliyorsun. Saygıyla eğildik. Abo. Merdivenleri görüyor musunuz dikliğini? Görülüyor değil mi? Haydi Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 5, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 37, 38, 40, 41, 43, 44, 47, 48, 1, 3, 4, 6, 9, 60, 61, 62, 3, 64, 65, 66. Ay. Saati gördünüz, çalışmıyor. Çalışıyor. Ana. Görülüyor mu? Çok parlıyor ama. Bunun sarkacı nerede? Sarkacı bayağı aşağıda olmalı çünkü çok yavaş çalışıyor. Çok yavaş sallanıyor. Görebildiniz mi arkadaşlar? Şöyle yapayım mı? Haydi. Sayıyı unuttum. Şimdi tahta var burada. Eti yukarı. Bayağı dik. Çıkıyorum hadi. Bir.
Allah Allah. Ben de şeyden, caddeden. Tamam Erkan.
Eyvallah.
Ne şey mi? Telefon mu? Ana. Ne hoş bir şey bu lan. Kamera ya.
Motorcular takıyor ya.
Ha. Ulan ne hoş.
Ama dur abi şey.
Gayet iyi bir ödül
Kafamda çok şey var, icraata Bir atalet vermiş var. Bir ona ataletten çok iyi oluyor. Bir onlar üstünden.
Teşekkür ederim. Şuradan da bakarak vedalaşalım. Beni duyduğunuzu bilmiyorum. Haydi hoşçakalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dün giremediğimiz her yere tekrar giriyoruz. Şimdi burada şey yapayım. İçeride güzel şeyler var. Çekeyim dedim dışarıdan nereye giriyoruz onu görün. Şu evin çatısından akıyor aşağıya su. Burada birikiyor. Mahalle de buradan su alıyor. Geri dönüşümlü su. Su kurunu. Ya eskiler böyleymiş. Şimdilerde yok bir şey. Norveç'i anlatmıştım ama burada ufak hemen üstünden geçeyim. Norveç'i biliyorsunuz su cenneti ama orada bile su hasılatı yapıyorlar. Hasılat değil de o. Neyse. Şu detaya bakar mısınız arkadaşlar? Çeşmeden su akıyor. Maketini yapmışlar. Muhteşem ya. Burada da görülebiliyor mu değirmenin döndüğü? Bir şey ötmüyor ama dönüyor sonuçta. Ha, arkada su var ama yok. Çok odalı konak tipi. Cumbalı, cumba neyse artık. Cumbalı çıkmalı. Cumba çıkmalı. Cumba dediği şu balkon mu acaba? De şöyle geçelim. Ha, az öncekinin benzeri. Seki'ye çıkmak yasaktır. Demek ki bunun adı Seki. Seki. Allah Allah. Nereden geliyorsa. Vay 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 vay. Eskiler güzelmiş ya. Vallahi. Burada da şu şeyin adı neydi? Vallahi bilmiyorum. Unuttum. Bunun adını niye yazmaysınız?
Petekleri niye sarmışlar? Bak. Değirmen. Bu da havan. Sopası yok tabii ki. El değirmeninden, değirmeninden taşı, den taşı. Evet, yukarı çıkalım şimdi. Bakalım yukarıda neler var. Muhteşem ya. Ha, şehir maketi diyor. Böylece gezmediğimiz varsa orada da görmüş oluruz en azından. O tarafa doğru gideriz. Zarar çekirken merdiven başına dikkat ediniz. Demek ki çok düşen oldu. <laughs> Erkek bar ekibi. İyi ki kalmış mıyız arkadaşlar? Keşke dememek daha güzel değil mi? İyi ki demek daha güzel. Bak bar, Dadaş ve bar. Dadaş ismi neden geliyor Dadaş ismi? Dadaş erkek kardeş ağabeyi. Ağabeyi Erzurum, Doğu Anadolu, mert, cesur, yiğit, erdemli, tüm iyi üstün niteliklerini kendine toplamış, eskilerin insanı kamil dedikleri aile içinde ve dışında herkesin saygınlığını her konuda kendisine güven duyulan, sofrası kesesi dosta düşkünü açık değer bir vatandaş, iyi bir aile reisidir. Amma uzunmuş ha. Anca sığdırmışlar. Zerre kadar kötülük, korkaklık, cimrilik, miskinlik, duygusallık, kalleşlik yoktur. Dadaş hasmını arkadan vurmaz. Silahını da kolay kolay kullanmaz. Ama tabancasını kılıfından, hançerini kınından çıkarmak zorunlu doğdum artık hasmının kurtuluş yoktur. Eyvah eyvah dedik ve devam ediyoruz. Şu hatırlıyor musunuz? Bazalt kayalarına gitmiştik. Burada dönüşte bir bahçenin, o caminin bahçesinde görmüştük. Şundan ismini unuttum. Ama o videoda köylüye sormuştum, söylemişti. Günleri ayıklamak için imiş. Burada da görünce aklıma geldi. İşte burası neresi? Tortum Şelalesi. Gideceğiz. Palandöken, kar yoktur tabii ki. Habib Baba Türbesi. Tandırbaşı. Öyle bir yer mi var? Eski Erzurum evdir. Gideceğiz oraya arkadaşlar. Ulu Cami'nin yukarısında. Kars Kapı Şehitliği. Bunu gördüm mü ben? Bilemedim. Buraya gideceğiz. Burayı bilmiyorum.
Rüstem Paşa buraya gittik dün. Gene uğrarız.
Erzurum Kongre Binası.
Taş mağazalar. Bunu bilemedim. Buraya gideceğiz. Aziye tablası, taş ambarlar. Bu yıkık. Ha şuradaydı, evet. Hatırladım. Aziye tablası. Abdurrahman Gazi Türbesi ve Cami. Levhasını gördüm. Bakarız, gideriz. Köşk binası ve bahçesi. Bunu bilmiyorum.
Bey.
Atatürk ve Erzurum Kongresi Anıtı Havuzbaşı. Yakutiye. Atatürk evi. Uğrarız inşallah. Az önce çıktık kale. Baba Paşa. Üç kümbetleri gördük. Ulu Cami gördük. Çifte minare, evet. Burası. Burası Minyatürk. Minya Erzurum olsa daha iyi olmaz mıydı? Palandöken. Gitsek bir şey görür müyüz acaba? Bilemedim. Çobandere. Çobandede Köprüsü. Bunu görmüştüm. Şu Narman Peribacaları arkadaşlar söyleyin. Erzurum'un güneyine düşüyor. Ters tarafta. Onun için gidemeyeceğiz oraya. Öşvank Kilisesi. Bu da yol üzerinde. Tortum'un yok. Pardon. Aa, unuttum ilçesini. Bir köyde. İspir Kalesi maalesef terste. Oltu Kalesi uğrarız inşallah ama çıkılıyor yukarı. Onu bilmiyorum. Ve Hasankale, Pasinler maalesef oradan gitmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Bir de yan odada var. Oraya da girelim. Burada da kapatalım. Burada ne varmış? Şehir makine, ha, şehrin tamamı. Bak şimdi bizim yerimiz neresi? Yöne göre duralım. Şöyle Mecidiye tablosu yukarıda. Size de göstereyim değil mi? Kavak Kapı, Tortum Oltu yolu. Ha, varmış güney, kuzeydeyiz şu anda. Sonrası. Şimdi ya. Ha, evet. Şimdi oldu aşağı dönersin. Kale.
Evet arkadaşlar, kalede size bahsetmiştim. Birinci, ikinci, üçüncü şeydi iç kale diye. İç kale az önce çıktığımız yerde. Şu ikinci sur, en dıştaki üçüncü sur. Bunlar günümüzde yok. Yani şu an varsa kalıntısı var. Nasıl göstereyim bilemedim. Şeyi görüyorsunuz zaten. Gölgede yok. Göstereyim. Şöyle. Zaten belli iç kale hemen bizim tarafta Çifte Medrese. Zaten hemen yanında Ulu Cami var. Bayağı da büyükmüş aslında yani şu kaleye baktığınız zaman. Yani eskiden kaleler öyleydi zaten. Şehir kalenin içinde. Saldırılardan korumak için. Şu kapılar belki vardır bilmiyorum ama aslında olabilir bakın. Çifte medresenin, çift medrese, çift ay dilim sürçtü. Hemen arkasına bak, kümbetin bitiminde kale. İç kale. İkinci sur. Bakabiliriz aslında. Bak kalenin yanında da varmış. Aa, hatırladık. Evet arkadaşlar. Parkta hatırladınız mı? Kalenin yanından bir duvar iniyor. Evet, kalıntısı var. Evet. Hatta kapı da var ama yok tabii. Evet. Ama bayağı da cami var ha. Evet. Bu makette de veda edelim. Hadi hoşçakalın.